Herkese merhabalar. Yeni bir L S P D F R videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde sizlerin isteği üzerine özel güvenlik serisine başlangıç yapıyoruz. Bayağıdır bekleyenler vardı, yazanlar vardı. Dur dedim deneyelim. Bugün limanda akşam devriyesine çıkacağız özel güvenlik olarak. Sülomuz burada. Kolsuzlar özel güvenlik olarak devriye aracımız da var böyle. Şimdi ilk bölümün azizliği diyelim. Eksiklerimiz olabilir, yanlış yaptığımız şeyler olabilir. Yazarsınız yorumlara, bilgi sahibi oluruz. Eğer ilgi gelirse seriyi de devam ettiririz. Şöyle bir gene mıknatıs tepe lambamız da var. Devriyede açarız onları. Şimdi limana doğru gidelim. Bir akşam devriyesi atacağız orada. Akşam üstüne doğru yemeğimizi yedik buradan. İşe doğru gidelim bakalım. Valla bu Türkiye'deki güvenlik sistemi nasıl işliyor pek bir bilgim yok. Bize silah sıkan olursa biz gene çatır çatır sıkarız. Amerika'da olaylar biraz daha farklı. Normal polis araçları gibi araçlar var işte. İhbar geliyor, çatır çutur gidiyorlar. <laughs> Ne bilmiyorum nasıl oluyor tam. O konuda da net bir bilgim yok da. Neyse biz limana gidelim abi. Çevreden bir ihbar geldikçe alırız, bakarız onlara. Kargoya da selam. Şimdi gidelim abi limana. Bakalım bir absürt olaylar olacak mı? Gideriz telsizimizi açarız orada, bir kontrollerimizi yaparız. Zaten güvenlik varsa da izleyicilerden bilgi sahibi olan aydınlatırlar bu bölümden sonra bizi. Güzel ihbarlar var. Farklı yerde de üniversite taraflarında direkt güvenlikler, güvenlik paketi ihbarı var da o biraz işte polise kaçıyor. Yani dediğim olay o. Direkt böyle güvenlik ihbarı paketi var. Sağdan soldan veriyor. Sabit bir yerden vermiyor. Yani o da dediğim gibi direkt araçla polis, bildiğim polis gibi ihbar geliyor, olay yerine gidiyor. Bu ne yapıyor lan böyle? Ne oldu lan, bizi gördü de bir şey mi sandın? Lamba mamba da yok. Aracımız da inceden gene basık, modifiyeli. Taksi çıkması. Söktük ekstra parçaları. Evet abi. Hadi bak. İlk günden işe geç kalmayalım. Şirketi de kurduk hemen, kolsuzlar güvenlik. Bir tane de şey yapacaktım. Aracın çok kaplamasını zaten ağam şahım yapmadım ilk bölüm diye. Daha güzel bir kaplama, cafcaflı bir şey yapabiliriz bir dahaki bölüme. Salih abi selamünaleyküm. Oo, kapıda kimse yok ki mübarek. He, yan taraftaymış. Açın lan şurayı ha. Hadi bakayım şöyle geçelim. Orada dursun. Şöyle yan tarafa bir koyalım biz. Bir ilk açalım şuradan da.
Copy that.
Tamam.
One Sam eighteen. Proceed to patrol area.
Selamünaleyküm. Yani bu araca böyle daha güzel bir kaplama yapılır. Bir tane de şey yapacaktım da yetişmedi. Scooter yapacaktım bir tane. Hızlı böyle tık tık gitmelik. Şş, aç amcalara kapıyı, aç amcalara kapıyı. Şu Tofaşçı geliyor bu, bakalım mı şunu?
Attention all units.
Dur lan, açmayın hemen lan.
We have a suspect on the run on Buccaneer Way.
Şuna bir bakalım. Ne oğlum, çalıntı araç mı varmış lan?
Units respond code three.
İçeride değil. Dur bakayım yeğenim. Bu, bu çalışan gibi duruyor ama. Soralım bakalım. Nereye gidiyorsun bakayım mübarek? Şuraya nereye gidiyorsun diye bir soralım. Çalışıyorum, işçiyim. He, işçiysen geç. Devam et. Yürü bakayım, yürü. Bu araba mat, çok matlaşmış. Buna bir pastacına çek. Plakanın fontları da bozulmuş. Onlara da bir ayar çekeyim. Tamam, sal, sal adamları. Devam et, yürü. Yürü. Bu hemşerim neyi bekliyor?
We've got domestic violence incident on uh Berg Avenue.
Davis. Yok, şunun bir de ayarına bakmam lazım.
Respond code three.
Sadece bu liman tarafından gelsin diye. Dur bakayım, dur dur, seni de alayım. Dur dur. Oy. Nereye gidiyorsun?
Copy that. We're moving right now.
Şuna bir soralım nereye gidiyorsun diye. Nereye? Limandan kargo mu alacaksın? İyi, al bakayım, yürü. Yürü hadi, devam et. Kim lan bir...
We have on um Buccaneer Way.
Aha. Limanda torbacı mı varmış lan?
Copy that. We're moving right now.
Bir şüpheli olay var. He, çaktırmadan mı alacağız bir de? <laughs> Dur bakalım. Lan liman içinde satış mı yapıyorsunuz lan? Bak scooter olacaktı şimdi, hemen inceden gideceğiz. Kıyafet mıyafet var ama. Sülo gel bakayım, gel. Çaktırmadan gidip izleyecekmişiz bakalım satış var mı yok mu? Gel. Bir tane de aranma, araç aranma ihbarı düştü. O da şu herhalde oradaki araç da, neyse ihbarım var. Şimdi o buralarda dolaşırsa ben bir turlarım onu. Hadi lan Sülo. He, geldi. Oğlum ne gelemedin iki saattir be? Şimdi dur bakayım. Oğlum tersten gelmiyor mu lan? Ben mi tersten gidiyorum yoksa? Ben tersten gidiyor olabilirim. Şu mu? Ha bu.
I mean you no harm.
Ulu orta gidiyorlar bir de. Baba baba verdi malı, verdi malı. Şş, ne yapıyorsunuz lan? La ayda özel güvenliğe. Aa, polis ekiplerini yolla buraya. Ya Allah cezanı vermesin senin.
Assistance needed on um Buccaneer Way.
Heh, ekip de hemen geldi saniyesinde. Nerede lan o? Uh uh. Lan. Aha, özel güvenlik kafamı yardı lan, kafamı yardı. Nereye attı lan o?
Yattı mı? Tamam, <laughs> yattı herhalde. Oo. Abi biz güvenliktik bu. Ne ara böyle bu kadar çatışmaya girdik ya? Çabuk çabuk ambulans çağır buraya. Bana da bana da çağırın.
Ambulance. Assistance required in uh, terminal.
Çağır ekipleri. Heh. Abi hoş geldin ya. Güvenlikte de rahat yok. Gene deştiler kolumuzu ya. Gel ambulans gel, çabuk gel. Bir arayayım abi üstünü. Bunun bir de elemanı vardı yanında. Alan eleman nereye gitti? Antonio Makado. Memur abi sen de bizde güvenlik G B T sorgulamıyor. O işlere sen bak, biz bir tek kimlik sorabiliyormuşuz herhalde. İnceden <laughs> bir çıtır baktım. Oğlum ilk bana verseydiniz ya. Dur şu Doblo'yu getireyim. Ya abi Doblo'yu da batırdılar ya. Batırdılar Doblo'yu da ya. Şş, araması olan araba bu değil mi lan? Plaka neydi? Hatırlamıyorum ki. R B S üç yüz kimmiş bu? Ölmüş lan adam. Bana bana verecek mi bunlar kit? Kit vereceğim mi bana? Tamam, cenazeyi çağır. Kit kit. Allah Allah. He, benim canım var diye şey olmamış. Armor varmış. Ondan kit vermedi bana. Tamam abicim. Polis burayla ilgilensin. Cenaze ekibini çağırsın polis.
Assistance required in terminal.
Ben de şu üstümü bir temizleyeyim. Kit vermediler madem. Tamam. Dur dur şurada üç yüz yetmiş. Şu üç yüz yetmişi bir alalım. Cenaze geldi. Şuna bir bakacağız. Bir aranma ihbarı vardı. Torbacıya geldik. Ne oldu? Sağ ulan tampon mampon gitmiş, patlatmışlar yine arabayı. Şunun muydu arama? Biz biz çeviremiyoruz ki ama. Polis olmadığımız için çevirme yapamıyorum ben şu anda. Abi sen seni bir alayım mı şöyle bir? Trafiği bir durduralım bakalım, şuna bir, bir sorayım kimmiş neymiş bu adam.
Wait up!
Bir aç camı aç camı bakayım. Sen ne yapıyorsun burada ya? Bir kimlik versene bir.
Kifflom.
Bakayım adın ne?
Hello.
Rocky. He bak polis abim de geldi.
Thanks.
Abi şunun bir G B T'sini sorgular mısın polis abi? Tamam, polis abiye söyledim şimdi. Tamam. İyi oldu, yanımızda bir ekip oldu. Hadi lan. Niye çıkmadı lan? <laughs> Allah Allah, G B T. Heh. Heh, polis abim bir G B T'yi sorgulasın. Bir bak abi, merkeze bir sorgulat. He, aranma kaydı çıkmadı. Sen ne yapıyorsun burada? Çalışıyor musun? Nereye gidiyorsun? Limanda işçiyim. R B S üç yüz yetmiş bak bir daha geldi. Hemşerim senin aranman var. İn aşağı. Gel bakayım, araçtan dışarı gel.
Şüpheli ölmedi lan, aldık aldık.
Oh, fuck!
Ne yapıyorsun?
Oh, hell.
Ya oturacağım, iyi otur hadi, otur otur. Hiç B M W görmedim ya. Al işte güzel salon salon anca güzel araba ya. Tamam in.
Someone pull the plug out their ass!
Dur abi dur. Dur abi. Şuradan çağrıya açık diyeyim de.
Acknowledged.
Wow! Hold up!
one Sam eighteen. Proceed to patrol area.
Senin bir bir anons geldi.
Dispatch! Suspect is on foot!
Target heading north
Bak
I repeat, suspect
on foot on,
kaçtı zaten.
is on foot!
um, Buccaneer Way.
Al abi al abi al abi.
Dispatch, we have a visual.
Ekipler düştü, herkes düştü peşine adamın. Arattırmadı üstünü.
You done goofed up, nowhere to go.
Al abi al abi al. Al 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 abi. Ulan on kişi bir adamın peşinde koşturuyor. Vursana abi bir tane.
You're fucking dead, asshole.
Allah Allah. Vur vur bir tane vur. Ya abi bak şöyle vuracaksın.
Suspect is down! I repeat, suspect is
Bu kadar ya.
Attention all units.
down!
Kalk kalk.
Suspect neutralized.
Kalk. Ara dedik. Neyse arayalım.
We've got on, uh, Buccaneer Way.
Bu ne lan?
Suspect is on foot.
Burada nasıl mahkum kaçırdınız lan?
Roger that. We're on our way.
Roger that.
Mahkum varmış. Tamam burayla şey uğraşsın.
Ambulance. Assistance required in, uh, terminal.
Asayişler baksın buraya. Bir mahkum varmış. Ben mahkuma gideyim. Ambulans çağırdık. Polis uğraşsın orayla. Biz göreve geri dönelim. Ne? Hmm, Fugitive marka bir araba mıymış? Kaçak varmış valla. Şu arabayı da bir arayalım bakalım. Bunun niye aranması varmış? Aa, uyuşturucu tabletle silah dolu çanta çıktı arabadan. Tamam. Sülo, Sülo nerede? Sülo gel, bize yeni ihbar çıktı. Arabayı vurduk zaten, bir şey olmaz. Şunu fixle ya. Tepe lambası çalışmıyor düzgün. Gel lan gel. Ne oldu? Ambulansın işi bitmiş mi burada? Bitmiş herhalde. Limandan çıkartmayın şu adamı, hemen gidelim bakalım. Mahkum, mahkum ne arıyor oğlum burada? Gemiyle mahkum mu taşıyorsunuz lan? Bak liman güzel abi, çatır çatır. Ne diyor? Fugitif. Çaktırmadan mı alacakmışız lan bunu da gene? Dolaşıyor. Ben çaktırmadan alamam ama ben de çevirme yok. Direkt önüne atlarım. Nerede lan bu? Fugitive marka araba. Şu mu?
Fugitive misin lan sen? Yo, normal işçi gibi duruyor bu. Pardon pardon. Mahkum arıyoruz, mahkum. Hani bu oğlum? Göremedim kimseyi. Bu bölgede diyor ama. Çıkmasın lan, çıkmasın o. Bize geldi ip var. Salmayın limandan dışarı. Fugitive, fugitive. Burada, burada kimseyi görüyorum. Şu mu lan? O Blista değil miydi lan onun markası? Dur şimdi bir güncelleme çaksın da. Buralarda gösteriyor halen. Değişik ip vermiş, bunu çıkaramadım. Ya abi <laughs> gidiyorum oraya, gözükmüyor araba. Bu seviye de hiç artmıyor. Polisler de var burada, devriyede onlar da. Deli gibi mahkum arıyoruz ya. Neyse bir yandan da devriye atıyoruz. Bakıyorum sağ sola var mı birileri. Araba boş değil mi? Aha buldum buldum lan buldum. Araba araba değilmiş ki, mahkummuş lan bu. Gel lan buraya, gel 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 gel. Şş, mahkum sen misin lan? Gel gel. Kimliği var mı ki bunun? Sülo tutukla şunu, tutukla. Tutukla lan, tutukla Sülo, kaçıyor kaçıyor. Kimlik soruyoruz. Mahkuma kimlik soruyoruz biz de ya.
Suspect heading east on foot in terminal.
Çabuk çabuk ekip çağır buraya bir tane.
Perp located, in pursuit.
Ekip çağır. Bak güvenlik orada iş yapmıyor. Bak dikiliyor güvenlikçi.
Adam four, copy.
Şşş, bağla şunu, bağla bağla.
Bullshit.
Bağla Sülo. Yat aşağı. Tamam, ekip çağırdım şimdi. Fugitive diyordu, ben de araba markası diye Fugitive araba arıyor.
Attention all units. Suspect arrested.
Şş, limandan bir şey çaldın mı lan?
Attention all units. Suspect in custody. Stand down. Return to patrol.
Ee, tükürüklere devam. Fugitive'in belki farklı bir anlamı vardır da araba markası <laughs> diye hatırlıyorum. Ben o yüzden araba arıyorum. Bir şey çıkmadı pek fazla. Tamam, bunu ekiplere teslim edelim. Al abi bunu. Al.
Got it.
Sende.
Assistance required in terminal.
Hadi bakayım. Tamam.
Copy that. one Sam eighteen. Proceed with patrol.
Ya oğlum dayıya verdik. Karakol aracı yeni bir araç getiriyor. Jandarma mı geliyor? Bin Sülo, bin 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 bin. Gel abi gel, çok dolaşma. Gel böyle. Gel böyle. Koduk senin yanına adamın, gene gidiyorsun ya. Yok ille ben geleceğim diyor. Neredesin? Ya gel ya gel, yol gitme diye seni getiriyoruz buraya. Koyduk. Yok kendi gelecek. İyi gelsin anasını satayım. Tamam ben başında <laughs> bekliyorum.
Gelemiyor ki, kendi de gelemiyor.
Citizens reporting a disturbance on, um, Buccaneer Way.
Ne oluyor lan? Hayda.
Units respond code two.
Tamam. Oradan dönüp alacak onu.
Copy that. We're moving right now.
Oğlum limanda alkol mü içiyorsunuz lan? Limanı da ayyaşlar mı bastı lan? Hayda. Ya hemşerim ne yapıyorsun sen burada ya? Gel buraya ya. Kim sokuyor sizi buraya ya? Kapıda kim var ya? Dur bakayım burada. Dur burada. Ya geçen jandarmadaki ihbar diyor. Ya ben senin derdini dinleyemem kardeşim. Yasak buraya girmek. Ne yapıyorsun sen? Ver bakayım kimliğini.
Kiplum.
İsmin ne senin? Şöyle ara şunun üstüne hemen.
Thanks.
Üstüne ara şunun. Anlatıp duruyor bir şeyler. Ben senin derdini çekemem kardeşim. Atacağım şimdi seni. Bak, aa, bu ne lan? Toz çıktı. Ulan birinizden de bir şey çıkmasın be. Ne, bu limanda da ne kadar çok şey varmış ya. Ayyaş varmış. Şöyle at kelepçeyi, at kelepçeyi.
Backup needed in terminal.
At kelepçeyi. At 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 at.
Adam four, copy.
At at. Tamam. Ekip gelsin bakayım.
Roger, we are code four. No further units required.
Gel abi, gel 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 gel. Biz üstünü aradık, uyuşturucu çıktı abi. Tamam, polis geldi.
I'll cover you!
Kimliği verdik polise. Bir bakalım G B T'sine. Bak polis abi. Ne çıkacakmış? Aranma çıkmadı. Tamam abi. Al bunu götür.
Assistance required in, uh, terminal.
Al başımdan bunu. Tamam.
Roger that. One Sam eighteen. Proceed to patrol area.
Yürü Sülo, kapıya gidelim. Kapıya gidelim gel. Elemanlar dolaşıyor. Şöyle bir limana turlayayım madem. Bir devriyemizi de atalım. İşçilerin arabalar burada. Ha, bak Tofaşçı orada bizim. Diğer tarafa doğru, diğer limanın o tarafa doğru da gidelim. Bir de orada bak. Halen daha gelip alamadılar, görüyor musun? Mahkumu buradaki. Çok sakat yerde kaldı da. İyi, mahkumu göndereyim onlara bari. Nereye gitti lan? <laughs> Nereye gitti jandarma? Ben mahkumu onlara göndereyim dedim, he buradaymış. Al abi şunu. Tamam, ben şu kapıları bir kontrol edeyim.
Hello.
Hele şükür be abi.
Var burada da güvenliklerimiz. Şurada da bir kontrol noktası var. Orada da var güvenlikler. Dur bakalım şu yan taraftaki terminale doğru bir gidelim limana. Geç abicim geç, devam et. Burada durum ne alemde? Liman bizden sorulur.
Attention all units. Backup required in Elysian Island.
O ne?
Units respond code three.
Yok, otobandan geliyor. Bizden değil. Buradaki güvenlikler ne yapıyor? Var mı bir sıkıntı? Torbacı morbacı buralarda gözükmüyor herhalde. Tamam, güvenliklerimiz de burada. Var mı abicim bir sıkıntı? Çamur olmuş lan araba. Yok. Dayım takılıyor burada.
We've got possible assault with a deadly weapon in West Vinewood.
Tamam, takılsın. Burası sakin. Burada çok olay dönmez. Dediğim gibi farklı noktalarda böyle üniversite tarafında gene güvenlik ihbarları var. Ama tam bilgi sahibi olmadığım için dedim ben limandan başlayayım. Böyle bölgeleri kontrol edeyim dedim ilk başta. Sakin herhalde. Buralarda çok evsiz falan olmuyor galiba. Sağ taraf temiz abi. Birilerini göremedim. Mevzular genelde burada çıkıyor. Biz ana yere geri dönüş yapalım. Bak şu arka tarafları dolaşmadım. Belki burada vardır da. Ne yapıyorsun lan kamyoncu? Şuralarda evsizler olabilir de. Neyse. Gene turlarız oralara. Dur abi biz kapıya doğru bir geri dönüş yapalım.
Attention all units. A traffic alert in, uh, Paleto Forest.
Eh, gene tofaşçılar geliyor. Kapıda kapıda adam var mı? Var var, bizimkiler burada. Aç abi kapıyı. Aç abi kapıyı. Salih abi kapıyı açsana. Allah Allah. Mübarek. Aç aç.
Citizens report an assault on a coach bus.
Ne oluyor? Bağlayamadı. Birbirine saldırıyorum diyorum otobüste mevzumuş. Oğlum millet bekliyor. Açın kapıları diyorum size. Açın ya. Allah Allah. Ne çok uyuyorsunuz be arkadaş. Ne biçim liman buraya.
We have an eleven three fifty-one on, um, Buccaneer Way.
Ne oldu lan? Ben öyle bir şey göremiyorum burada. Dibimde mevzu var diyor da neyse. Bu manyaklar niye kapıyı açmıyor ya? Oğlum niye kapıyı açmıyorsunuz lan? Bu nasıl güvenlikçi güvenlik kulübesi lan? Şurada bir tane tüplü televizyon olması lazım. Şu altta ısıtıcı olması lazım. Olmaz. Eksik. Buraya eksik. <laughs> Ne oldu hemşerim, sıkıntı mı var? Dur bakalım. Dur açma açma. Niye açtın? Nereye gidiyorsun?
Wow! Hold up!
Bakayım. İşçi gibi duruyor ama. Soralım biz gene. Nereye gidiyorsun bakayım? Limanda görevliyim. Ha, tamam. Devam et. Serbestsin. Yürü.
Attention all units.
Sal gitsin.
Citizens reporting a possible two forty-five in Vespucci Beach.
Sal adamı. Bakayım, bu da işçi. Kıyafetleri var üstünde. Dur dur, şu Mercedes'i al. Oy oy oy. Açma oğlum. Ulan bize kapıyı açmıyorsun, millete açıp duruyorsun. Sen dur bakayım oy.
Wait up!
Dur dur lan dur. Lan dursana oğlum.
Wow! Hold up!
Bekle. Sana bağırıyoruz. Adamı durdurduk. Nereye gidiyorsun? Limandan kargo alacağım. Oğlum bu saatte ne kargosu lan? Motoru da bağırttırıyor bak bir de. Sen bir bana bir kimlik ver, ben ismini bir kaydedeyim de.
Kifflom.
Bir şey olursa.
All units, we've got a
Thanks.
Ne oluyor gene ya?
disturbance on um, Buccaneer Way.
Tamam. Jacobus, aldım ismini. Oğlum bu niye ihbar bağlayamıyor lan? Allah Allah, her ihbara kod for çekiyor. Neyse tamam, devam et. Aldım ismini, tamam mı? Bu saatte de ne kargosuysa. Tamam. Yürü. Serbest, devam et. Bakayım işçi mi? İşçi. Tamam. Ya mübarek, sen bize kapıyı açmıyorsun. Millete açıp açıp duruyorsun ya. Allah Allah. Tamam, bir şey yok, bir şey yok. El kol yapma.
All right, off you go.
El kol yapma.
Total balls.
O kim? İşçi mi? Sülo durdur onu. Durdur onu. Ona da bir bakayım.
Wait up!
Hop. Bak açma oğlum hemen, dur, belki <laughs> hırsızdır. Nereye gidiyorsun bakayım? Limanda işçiyim. Geç hadi geç. Serbestsin, devam et. Biz de bir gezdirsene şu kasada be. Yürü devam et. At bizi de şu ileriye kadar. Yok, gitmiyor. Bu nasıl işçi ya, bak işçiye bak, hamurla geliyor ya. İş kıyafeti var.
We have a serious M V A.
Tamam. Yürü yürü yürü, devam et devam et devam et. Evet arkadaşlar, ilk mesaimizi böyle sonlandıralım. Değişik farklı bir güvenlik bölümü oldu. Bu bölgede koruma yaptık. Gelen ihbarları aldık. İşte dediğim gibi farklı bölgelerde de gene aynı şekilde ihbarlar var, güvenlik ihbarları. Daha fazla bilgi sahibi oluruz. İlgi gelirse aynı şekilde devam ettiririz. Yani eksiğimiz olabilir, yanlışlarımız olabilir. Dediğim gibi ilk bölüme verin. Farklı araçlarla gene bu güzel bir kaplama çekeriz buna. İlgi gelirse devam ederiz aynı şekilde. O zaman bu videoyu böyle bitirelim. Fikir ve önerilerinizi mutlaka yorumda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.